Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, The man oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyuna dünyanın en komik oyunu diyorlar ama bakalım. Ben biraz oynadım. Komik değildi. Şu anda oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun komik değil ama yani güzel. Sizin de yüklemenizi tercih ederim arkadaşlar. Hemen oyunumuzda azıcık oynayalım. Arkadaşlar, çok az oynayacağım çünkü bir bölümü bile bayağı bir sürüyor. Ama nasılsın? Arkadaşlar, bu oyunun asıl meselesi bu oyunda kavga ediyorsunuz, dövüş ediyorsunuz. Hmm, değişik değişik şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Yani biz geçelim. Arkadaşlar, hmm, bu oyunumuz böyle. Daha bayağı bir var ama ben şimdi çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Böyle adamlarla dövüş yapıyorsunuz falan filan. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.